Merhaba arkadaşlar, ismim Oguzhan Gokgul. Bu videoda asmanın taksonomisinden biraz bahsedeceğim. Asmanın taksonomisi kültürü yapılan asma Vitis vinifera e, Vitaceae ailesine aittir. Bu aile esas olarak subtropik iklimlere, yani ılıman iklim kuşağına yayılmış. Dünyadaki yayılışı ekvatora e, kadar uzanmış fakat ekvatordaki her dem yeşil oluyor. Soğuk iklimlerde genelde kırk elli enlem derecelerinde yer alıyor fakat Almanya'da e, Ren Vadisi'nde elli, elli birinci enleme kadar çık-, çıkabilmiştir. ellinci enleme e, kadar çıkmasının sebebi ise mikroklimadır. Asmanın genel özelliği sarılıcı ve veya e, sürünücü olması, yani bir yere tutunmadan e, yükselemiyor, yükselemiyor. E, Vitaceae'nin e, sistematiği Plan, Planchon e, birkaç alt cinse sahip on cinse, on cinsle sınıflandırıldı. Daha sonra yapılan e, revizyonlarla a, a, aile on yedi yaşayan cins ve e, iki fosil cinse genişletildi. Bunlardan e, Vitis cinsi eski Euvitis ve Muscadina yenilenebilir, e, yenile, yenilebilir meyveler üreti, üretir ve e, Vinifera tüm dünyada yetiştirirken diğeri Rotundifolia sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde çok sınırlı bir alanda yetiştirilmektedir. E, karyolojik analizler çok sayıda e, Vitis vinifera için iki N eşittir otuz sekiz ve küçük kromozom boyutları e, ve üstü, üstelik küre türe bağlı türü olarak e, on dokuz yirmi kromozom olup bu türlerin hangi kısımdan nelerin olduğunu karyotip analizle sağlıyoruz. Karyotip olması nedeniyle e, asmalarda bazı zorluklar ortaya koymaktadır. Bir hücredeki kromozomların özdeş çift kromozomlar halinde eşlendikten sonra belli bir düzene göre sıralanmasıdır. Her bir, e, her bir, her bireyin kromozom sayısı, yapısı, şekli, büyüklüğü onun karyotipini ifade ediyor. Vitaceae soyunun e, oluşumu, e, Phylogeny, e, Vitaceae'nin e, filogenetik pozisyonunu ve asma ailesinin çekirdek eukotlar ile ilişkisi uzun yıllardır tartışa-, tartışılmaktadır. Vitaceae yakın zamana kadar e, Rhamnaceae ve e, Leaceae ile birlikte Rhamnales takımının, takımının eukotları olan e, Rosidae alt sınıfında yer almaktaydı. Birkaç e, kloro, e, kloroplastik D N A marker geni taşımalarıyla Vitaceae ve Leaceae tırmancı olmaya anas, asmaların yakından ilişkili olduğu ancak Rhamnaceae'den uzak olduğu büyük gruplarda Euroid e, ay kordonu tabanı yakınında bulunduğu buzul dönemi sonunda yaklaşık yüz milyon yıl önce ayrıldıkları doğrulandı.
E, Sitotaksonomi e, çalışmalarına göre ailenin atasının tipik olarak e, subtropik Afrika ve Asya'ya dağılan e, ve dörtlü çiçek organlarına sahip ve temel kromozom e, karyotipinde iki n eşittir yirmi dört bitkilerden oluşan e, Cissus e, cinsine ait olabilir. Özellikle Cissus e, discolor e, veya Cissus antarctica gibi bazı Cissus türleri süs e, asmaları olmak e, olarak önemlidir. Cichostemma Temma ve e, Tetrastigma cinsleri sırasıyla Afrika ve Asya'da yayılmıştır. Morfolojik ve antomik, e, anatomik e, benzerlikleri birçok e, poli, poliploidleri ile birlikte yaygın bir e, karyotipi iki n eşittir yirmi iki vardır. E, Cihoptemma ve e, Cayratia cinsleri daha önce e, Planchon tarafından alt türler olarak Cissus'a dahil edilmiştir. Ampelocissus, Vitis Ampelopsis ve e, Parthenocissus cinsi Amerika, Asya ve Avrupa'nın ılıman iklimlerine yayılan beşli çiçek organlarına sahip bitkilerden oluşmuştur. Ampelocissus e, cinsi tipik olarak Afrika'nın tropik ılık bölgelerinde bulunur. Bunlar Vitis alt cinsi ve diğer alt cins Muscadina bir temel karyotiple karakterize edilir. Anatomik, morfolojik ve karyolojik özelliklerini göz önüne alarak Muscadina alt cinsi bir, bir yüzyıl önce Small tarafından önde, önerildiği gibi gerçek bir cins olarak kabul edilebilir. Vitaceae soyunun oluşumu, Vitaceae'nın filogenetik pozisyonu ve asma ailesinin çekirdek eudikotları ile e, ilişkisi uzun yıllardır tartışılmaktadır. Vitaceae yakın zamana kadar Rhamnaceae ve Leaceae ile birlikte Rhamnales takımının e, eudikotları olan e, Rosidae alt sınıfında yer almaktaydı. Birkaç e, kloroplastik D N A marker geni çalışmalarıyla Vitaceae ve Le, e, Leaceae e, tırmancı olmayan asmaların yakından e, ilişkili olduğu ancak Rhamnaceae'den uzak olduğu büyük e, grup gruplamada Euroid ve e, ay kordonu tabanı yakınında e, bulunduğu buzul dönemi e, sonunda yaklaşık yüz milyon yıl önce ayrıldıkları doğrulandı. Cissus'un atalarının karakterleri doğrulandı ve e, ayrıca Cichoptemma ve Tetrastigma'nın yakın, yakınlığı ve ayrıca Catratina cinsi de dahil olmak üzere büyük bir bağ oluşturdukları da tespit edildi. Asma kloroplast genomunun tam dizilimi Vitaceae'nin gülgillerin en erken ayrışan soyu olma durumu için güçlü bir destek sağladı. Son olarak çekirdek G A I bir gen e, sekansı ile elde edilen sonuçlar kloroplast genleri ile elde edilen önceki sonuçların çoğunu desteklemiştir. E, G A giberellik asidi temsil ediyor. E, I harfi giberellik aside e, his, hassasiyeti temsil ediyor. Yani onun varlığını algılamaya e, da algılamama. E, bu gen ilk başta buğdayda yeşil devrim geni olarak tanımlanmıştır. Bütün bu çalışmalar Vitaceae'nin bazı önemli soylar arasındaki ilişkileri açıklamış ve aynı zamanda doğru filogeniler e, elde etmek için cins grubu örne, e, örneklemesinin önemini ortaya koymuştur. E, Vitaceae genetik çeşitliliği ve coğrafi dağılımı tablosunu görüyoruz burada. Cins olarak Cissus, e, Cihoptemma, Tetrasigma, Ampelopsis gibi birçok cins var. E, Vitis ve Ampelopsis arasındaki filogenetik mesafe bu iki cinsin melezlemesinden başarısız olan girişimleri veya, veya tartışmalı sonuçlar sonuçları açıklar. Yani bu melezlemede e, birbirine yakınlık önemli, kendi içinde melezlenebilir olmalı. Virüs ve e, Parthenocissus arasında melezlemeler e, bildiril, bildirilmemiştir. Bu nedenle Vir, Virginia sarmaşıkları ve ilgili türlerin asma ıslahı için genetik kaynaklar olarak kullanılması somatik melezleme yöntemlerinin geliştirilmesine bağlıdır. A çeşidinin polenini B çeşidinin dişi organına götürürsek buna melezleme diyoruz. Ama somatik melezleme o yöntemlerde kromozomlar eşleşmediği durumda protoplast kültüründen elde edilen somatik embriyoların bitkiye dönüştürülmesi ile oluşabilecek yeni biyotiplerden söz ediyoruz. Pro, protoplast kültüründen elde edilen somatik embriyolardan bir miktar başarı elde edilmiştir. Bununla birlikte bu teknik e, protoplast teknolojisindeki birçok çalışmaya rağmen asmalarda e, ihtisaslaşmanın çok uzağındadır. Kloroplastik gen merkez markerleri ve nükleer gen e, sekansı e, G I, G A I bir'in ortaya koyduğu alt cinslere Vitis ve Muscadinea'nın e, filogenetik yakınlığı, karyo, karyotipik farklılıkları ve Vitis vinifera ve Vitis rotundifolia arasındaki melezlemelerde neden başka başa çıkılmaz engel oluşturduğunu açıklamaktadır. Asmanın evrimde taşınabilir elemanlarının rolü, taşınabilir eleman mesela bir kromozom düşünelim. Asmada kromozom on dokuz tane, asmada kromozom on dokuz tane olursa haploid oluyor.
E, kromozom on dokuz tane olursa asmanın meyvesini e, yemeyiz çünkü çiçek açamıyor. Diploid veya triploid olması lazım ve diploid olunca da otuz sekiz tane kromozom oluyor. birden yirmiye kadar olan kromozomları incelediğimizde bu hangi kromozomun üstünde ve o kromozomun hangi noktasında bulunduğu bugünkü bilgilerle tanımlanabiliyor. Bu, bu tanımlan bu tanımladığımız gen bölgeleri gen kutusu olarak adlandırılıyor. Bu gen kutuları da kesici enzimlerden alınır. Oradan başka bir türe veya çeşide taşınabiliyor ise taşınabilir eleman bu demek. Bu özellikleri taşınabilir olması bizim için gelecekte bitki modellemenin laboratuvar düzeyinde önemli ölçüde yapılabileceğini ortaya koyuyor. Ee, Ingroille ve Ark ve Soejima ve Van'in sonuçları iki n eşittir kırk veya otuz sekiz kromozomlu Vitaceae arasında Ampelopsis cinsinin ata Parthenocissus ve Ampelocissus e, cinsinin arada bir Vitis cinsi daha yeni olduğunu e, yeni olduğunu göstermektedir. göstermektedir. Bu sonuçlar e, çekirdek genomunun <clears throat> Ampelopsis brevipedunculata'da altı yüz altmış altı P B ve Parte Parthenocissus tricuspidata veya Vitis'te dört yüz yetmiş beş M P B genomunda önemli ölçüde daha büyük olduğunu belirleyen e, Lodhi ve Reis Reis'in e, sonuçlarıyla karşılaştırılabilir. Bu birimler çok küçük birimler fakat bu günlerde bu birimler ölçülebiliyor, ayırt edilip taşınabiliyor. Yani önce enzimlerle kesilip bozulmasın diye altın veya değişik materyallerle kaplanıp kültür çeşitlerine gen tabancaları ile taşınabiliyor. Vitis vinifera'da birçok aktarılabilir eleman e, tanımlanmıştır. Bunlar birinci gruba aittir. Örneğin T Y bir e, Copia benzeri V N bir T V V bir e, transpozisyonu ve T Y üç Gipsy e, benzeri Grade bir transpozisyonu Pels ve Merdino, Merdinoğlu ve iki e, grup e, Hat trans, transpozon ailesi son zamanlarda e, on yeni T Y bir Copa benzeri e, retro Transpozon ailesi üzüm asidinin bütün genom dizisinin bir analizi ile karakterize edildi. G N E T bir e, retroelementinin e, Vitis vinifera'da tane renk farkını üretmede kilit bir rol oynadığı tespit edilmiştir. Ek olarak T F L bir A geninin e, promotörüne bir e, hat trans transpoze edilebilir elemanın eklenmesinin çiçeklenme ve salkım oluşumu ve farklılaşmasının yanı sıra çiçek meristemi farklılaşması ve çiçek e, organlarının yenilenmesi neden olduğu olduğunu göster, gösterilmiştir. Yakın zamanlı iki asma genom dizilim, dizi, dizilim programı bir önceki e, tahminlere benzer değerler olan yüzde yirmi birden yüzde kırk bire kadar taşınabilir eleman seviyesinin tahmin edilmesi sağlanmıştır. Bu nedenle <clears throat> e, aktarılabilir ögelerin Vitaceae'nin evriminde önemli bir rol oynaması muhtemeldir. Asmanın poliploid kökenleri Vitis vinifera ve Vitis rotundifolia'nın yüksek kromozom sayıları iki n eşittir otuz sekiz ve kırk genellikle birçok bitkide <clears throat> varsayıldığı gibi genomlarının poli, poliploid bir kökeni ortaya koymaktadır. F bir melezleri Vitis vinifera, Vitis rotundifolia'nın polen mayozu sırasında yapılan sitolojik gözlemler Vitis ve Muscadine alt cinslerinin allopoliploid orijinlerinin ortak olduğu üç temel gen hipoteziyle iki tanesi n eşittir altı ve n eşittir yedi, üçüncüsü farklı Vitis için n eşittir altı ve Muscadine için n eşittir yedi haploid içeriği olduğu ortaya konulmuştur. Bu durum mayoz bölünme sırasında tamamlanmamış eşleşme ve F bir melezlerinde yüksek gamet kısırlığına yol açmıştır. Bu üçlü kopyalardan sadece birinin Vitis'in gelişmesi sırasında kromozomal düzenlemelerle büyük bir farklılaşma geçirip geçirmediği henüz açıklanmamıştır. F bir melezleri üzerine yapılan bu gözlemler Vitis muscadinea, Vitis vinifera'nın mayozu sırasında ikinci bir e, bivalentler veya çoklu nükleo, nükleolar e, bivalent birliklerini gözleme, e, gözlemleyen Schultz'in sonuçları ile karşılaştırılmalıdır. Bu e, paleo, paleoploidi hipotezi Vitis vinifera kromozomları üzerine tek bir ribozomal lokusta ortaya konan in situ melezlemelerle doğrulanmamıştır. Ayrıca genetik haritalar e, geliştirilirken türler arası ve türler içi çalışmalarda elde edilen veriler bu hipoteze destek vermemiştir. Haploid bitkilerin may mayotik analizi asmanın e, allopoliploidi e, bir kökenini desteklemesinin bir yolu olabilir. Ancak şimdiye kadar bu tür bitkileri elde etmek için yapılan tüm girişimler in vitro anter kültürü veya mikrospor kültürü çalışmaları başarısız olmuştur. Anter kültürü ile asma haploid bitkilerinin elde edilmesindeki başarı Zhou ve Li bin dokuz yüz seksen bir tarafından yapılmış tarafından bildirilmiş ancak doğrulanmamıştır. Aslında anter türevli bitkiciklerin diploid olduğu ve somatik kökenli olduğu açıkça gösterilmiştir. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren in vitro anter kültürü ile elde edilen embriyo, e, embriyogenlik kallus as, asmaların genetik mühendisliği için yararlı bir materyal olduğu kanıtlanmıştır. Somatik e, embriyogenez için bu özel e, kabiliyetin yanı sıra asmaların genetik veya sıhhi iyileşmeyi büyük ölçüde kolaylaştırabilecek in vitro tekniklerle iyileşme, iyileştirilmesinin e, özellikle kolay olduğunu e, bildirmekte fayda vardır. Asmanın e, poliploid e, kökeni hipotez e, nihayet bir asma genomunun yayına, yayını ile güçlü bir destek buldu. E, buna göre asma genomunu muhtemel atasal haploid kromozom sayısı n eşittir yedi olan <clears throat> hegzaploid bir atadan türetildiği gösterilmiştir. E, Vitis cinsinin evrimi ve çeşitlendirilmesi tersiyer dönem tortularında Vitacea ve Vitis fosil çekirdeklerinin varlığı uzun zamandan beri en son elli beş milyon yaşındaki Kuzey Avrupa üçüncü dönem çökeltilerinde keşfedilmiştir. Bazı Vitis retusulcata asıl Vitis'in çekirdeklerine benzeyen yumuşak bir şalazaya sahip ve küreseldir. Ancak diğeri Vitis, log, Vitis longisulcata Muscadina'nın çekirdeklerine benzer şekilde dikdörtgen şekilli buruşuk şalaza, şalazalıdır. Bu son bulgular e, Kirchheimer tarafından yapılan iki tür e, Vitis deontogina ve Vitis ludwigi'nin önceki iki ayrı tür olarak ayrımını doğrulamaktadır. Vitis ve Muscadina'nın ayrılmasının üçüncü tersiyerin başlarında gerçekleşebileceği ve birinci çeyrek buzul çağında Muscadinia soyunun muhtemelen tükendiğini tükendiğini öne sürülmektedir. Üçüncü, üçüncü dönem boyunca e, tüm Kuzey Yarımküre'de yaygın olarak dağılan Muscadina'nın dördüncü dönemde Vitis gibi geniş bir çeşitliliğe ulaşmadığı ve Kuzey Amerika kıtasında sınırlı bir alanda azalma nedenleri henüz açıklanmamıştır. Şimdiye kadar Muscadina'nın Doğu Asya'da bulunduğuna dair hiçbir kanıt bulunmamakla birlikte Hindistan'da bulunan yabani bir asma daha önce olduğu gibi tanımlanmış ancak daha sonra muhtem e, muhtemelen Ampelocissus e, latifolia türüne ait olduğu kanıtlanmıştır. Muscadinia doğal yayılma alanı Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika'nın güney, e, güneyiyle sınırlı olan Vitis rotundifolia, Vitis e, munsoniana ve Vitis popenoei ol, e, olmak <clears throat> üzere sadece üç türle temsil edilmektedir. Bununla birlikte pek çok eski ve modern çeşit dahil olmak üzere Vitis rotundifolia ve Vitis munsoniana şimdi Amerikalı botanikçiler tarafından sadece meyvelerinin büyüklüğüne göre ayrılmış ve varyeteler olarak kabul edilmektedir. Ayrıca Vitis popenoi'nin gerçekliği tartışılmalıdır. Tartışmalıdır. Böylece Muscadinia ılıman iklimlere adapte olmuş Vitis cinsi ile tropik iklimlere adapte olan Ampelocissus cinsi arasında geniş e, sağlayabilen kalıtsal bir e, monospesifik alt tür veya cins olarak kabul edilebilir. E, Ampelocissus ve Vitis morfolojik, anatomik ve e, karyolojik benzerliklere sahip <clears throat> ve aynı zamanda e, aynı atanın kız kardeş soylarının oluş, oluşturdukları varsayılmaktadır. E, Vitis rotundifolia tohumlarının Meksika'dan e, Acapulcensis ile güçlü bir şekilde benzerliği vurgulanmıştır. Ancak e, Ampelocissus'un Vitis veya Muscadinia ile melezlenebilme yeteneği bilinmemektedir. Vitis altı, altı cins veya bölümü yaklaşık altmış tür içerir. Asmaların gerçek tür sayısı ve uygun isimlerinin belirlenmesi genetik gelişim için büyük bir önem, öneme sahiptir. Vitis'in sistematiği bir asırdan fazla bir süredir tartışma konusu olmuştur. Vitis'in ilk sınıflandırılması Amerikan veya Asya ve Asya türlerini ayrı serilere yerleştiren e, Plan Planchon'dur. bin sekiz yüz seksen yedide yapmış. Daha sonra Fransız ampeloglarının bazı on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransız bağcılığının baskın e, sorunu olan Filoksera'ya karşı mücadelede yararlı e, germplazm olan nispeten az sayıda türe ve e, türe ilgi duy, duymuşlardır. Sonuç olarak pratik ilgisi olmayan türlere çok az e, dikkat et dikkat etme eğilimindeydiler ve Vitis cinsine ilişkin görüşleri biraz kısıtlı kalmıştır. Buna karşılık Kuzey Amerika'daki Vitis türlerinin geniş bir sınıflandırılması Bailey tarafından yapıldı. Cinsin en son ve eksiksiz sınıflandırılmasını yapan Galet'tir ki burada yer alan elli dokuz türün elli altısı Vitis'e ait olup on bir seri halinde listelenmiştir. Vitis cinsi sistematiği ve coğrafi dağılımı tablosunu görüyoruz şu anda.
Bununla birlikte bazı Amerikalı botanikçilerin son sınıflandırmalarında gerçek bir tür sayısını azaltma eğilimi vardır. Örneğin e, Vitis lincecumi, e, Vitis aestivalis'in altı bir altı bir varyetesi ve Vitis berlandieri ve Vitis cinerea'nın bir varyetesi olarak kabul edilmektedir. Galitt'in sınıflandırılması bazılarının durumu hala tartışmalı olmakla birlikte Asya'dan yirmi beş tür içerir. Çin'de bağcılığın canlanmasını yerel genetik kaynaklara olan ilgi, ilgiyi arttırdığından doğru yeni bilgiler elde edilebilecektir. Vitis türleri genel olarak Kuzey Yarımküre'nin ılıman bölgelerinde bulunur ve Kuzey Amerika ile Doğu Asya arasında neredeyse eşit olarak dağılır. Ancak bazıları tipik olarak subtropikaldir. Sadece bir tür Vitis vinifera Avrasya orijinli olup insanlar tarafından tüm dünyaya yayılmıştır. E, türlerin çeşitliliğinin neredeyse sadece kıtanın doğu bölgelerinde gerçekleştiği dikkat, dikkate değerdir. Bazı bazı kısımlarda az sayıda bir tür bulunur. Avrasya'da Vitis vinifera, Kuzey Amerika'da Vitis californica ve Vitis arizonica. Bu benzerlik benzer iklim bölgelerinde bulunan bazı türlerin nispeten yakın morfolojik özelliklere sahip olması ile vurgulanmaktadır. Bu özellikle Vitis labrusca Kuzeydoğu Batı, Kuzeydoğu Amerika Birleşik Devletleri ve Vitis coinetia Japonya ile Vetil türleri olarak nitelendirilmişlerdir. Amerikan ve Asya türleri arasında benzerlikler filogenetik ilişkilerden değil, aynı zamanda benzer ortamlara bağımsız adaptasyonlarından kaynaklanan yakınsamalardan da kaynaklanabilir. Bu bağlamda Meksika'dan Vitis burgeana ve Batı Çin'den Vitis e, reticulata arasındaki nesiller muhtemelen çöl iklimlerinde uyum sağlamış, sağ, sağlamıştır. Muscadinia alt cinsi dahil olmak üzere Vitis cinsindeki e, filogenetik ilişkiler üzerinde yakın zamanda yapılan çalışmalar e, cinsin Asya'daki ilk çeşitlenmesini açıklamakta olup Amerikan ve Asya türlerinin G P D N A polimer, e, polimorfizmlerine dayalı olarak ayırt edilmesine izin vermektedir. Dördüncü buzul çağında birçok Vitis türünün ortaya çıktığı düşünülmektedir. Delattine'e göre bunların dağıtımları büyük toplulukların buzul cep cepheleri tarafından parçalanması ve küçük toplulukların e, sığınmacılar yani çoğunlukla topografya ile buzulların da buzullardan korunan alanlarda hayatta kalmaya devam etmesiyle tutarlıdır. İzolasyon ve farklı çevresel koşullar türleşme için ideal koşulları sağlamıştır. Buzullar arası dönemde yeni, daha sıcak ortamlara adaptasyona <clears throat> bağlı seleksiyon yapılmıştır. Sığınmacıların oluşumu ve dağılması dördüncü buzul çağı döneminde muhtemelen birkaç kez meydana gelmiş ve buz çağlarının sonunda Vitis türleri morfolojik karakterlerinde dikkate değer bir çeşitlilik kazanmıştır. Bu çeşitlilik Vitis alt cinslerinde Cislerinde genetik engellerin e, olmamasına ta, e, tamamı melezlenebilir olmasına rağmen coğrafi, ekolojik ve fenolojik e, nitelikteki engellerle korunarak sabit kalmıştır. Bu nedenle Vitis türleri ekolojik türleri olarak adlandırılır ve moleküler analiz genetik farklılaşmanın düşük seviyede olduğunu doğrulanmıştır. Vitis labrusca Kuzey Amerika'da, e, Vinifera Avrupa'da bu tür <clears throat> bu türler bir sürü yönüyle hiçbir e, hiçbirinden farklı ama tür olarak birbiriyle melezlenememesi lazım. Ama Amerika'da Concord gibi üzümler Amerika'ya giden ilk e, göçmenlerin götürdüğü Vinifera ile e, Labrusca'nın doğal melezi olduğu genetik bilgilerle ve laboratuvar deneyleriyle <clears throat> ortaya konulmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.